Ya ruhum, bugün canım şöyle çok değişik bir kahvaltı yapmak istiyorum.
Değişik bir kahvaltı istiyorsun ha? Kahvaltıyı yatağa getirsem aşkım.
Ay canım çok güzel oldu. 50 defa yaptığın şeyi yine mi yapacaksın? Değişik böyle orijinal, kreatif bir şey bulmanı istiyorum.
O zaman dünyada hiç kimsenin yapmadığı böyle değişik orijinal bir şeyler bulmam lazım. Hatta buldum bile.
<laughs> Vay be, kahvaltıda odama orman geliyor ha.
Ya.
<laughs> Aman orman. <laughs> Ya şimdi dışarıda birine benim bir ruh karım var. Kahvaltıda odama orman getiriyor. Ormanda da ağaçlarda işte muz var, elma var, sosis. Sosis ağacı var ya. <laughs> Bana bir dalından sosis versene. Yani şimdi ben bu durumu birine böyle anlatsam acaba bana ne yaparlar? <laughs>
Ne yaparlar biliyor musun aşkım? Seni kaçılması en zor tımarhaneye koyarlar.
Ha, iyi. O zaman ben bu durumu kimseye anlatmayayım bari. <laughs> Yer misin?
Ay anne, mobilyalarımızı yenilememiz ne kadar iyi oldu değil mi?
Ay şimdi bunun sırası değil, bırak zevzekliği. Ay. Acaba ne yapsak da şu oğlanı evlendirsek bilemiyorum ki. Yani öyle yapıyoruz olmuyor, böyle yapıyoruz olmuyor bir türlü.
Acaba gidip saçlarımı beyaza boyatsam, sonra da <laughs> üzüntüden saçlarım beyazladı Mazhar Bey. <laughs> Desem benimle evlenir mi acaba?
Pek zannetmiyorum.
Peki saçlarımı gidip kırmızıya boyasam, ondan sonra da <laughs> bakın üzüntüden saçlarım kızardı Mazhar Bey. Desem benimle evlenir mi acaba?
Saçmalama Reyhan.
E peki ne yapayım evlenmek için?
Dur bir dakika, düşünüyoruz be kızım. Elbet bir çaresini bulacağız.
Hadi bakalım, size güveniyorum Menkıbe Hanım teyze.
Aa.
Eğer Mazhar Bey'in mürüvvetini görmek istiyorsanız elinizi çabuk tutun.
Hoppala. Niye elimi çabuk tutacakmışım?
Çünkü ihtiyarlarsanız gözleriniz bozulur. Ve böylelikle Mazhar Bey'in mürüvvetini net bir şekilde pırıl pırıl göremezsiniz.
Tövbe tövbe tövbe. Fesübhanallah.
Ama Mazhar Bey'in nikahı sırasında bol bol içki içip sarhoş olursanız Mazhar Bey'in mürüvvetini çift çift görmüş olursunuz. Aa, buldum! Buldum! İnsanlar demek ki düğünlerde o yüzden içki içiyorlar. Sarhoş olup çift çift mürüvvet görmek için.
Reyhan yeter!
Oh. Ruhum çok teşekkür ederim. Tıka basa doldum vallahi.
Of, afiyet olsun aşkım, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Yani bir gün yatak odamın yağmur ormanları gibi olacağı aklımın köşesinden geçmezdi.
Ha, bende daha ne numaralar var aşkım, İstiyorsan göstereyim.
Göster.
Ay!
Tarzan,
Hayır, Ruhsar, Mazhar. Ruhsar, Mazhar. Ruhsar, Mazhar, Ruhsar, Mazhar, Ruhsar,
Gel, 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 gel. Ah, bu evin Tarzanı benim. Bir tek Tarzan var, o da Mazhar. Vallahi Ruhsar kafamı bozma. Eve bir sürü Jane getiririm ha. Jane 1, Jane 2, Jane 3 böyle Jane dolara.
Yok ya, benim de bir hayalet olarak neler yapabileceğimi bilmeni isterim Sayın Fani.
Dik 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 dik. Hayaletten korksaydık korku trenine binmezdik kızım. Kapı çalıyor. Hadi gel o sarı odalara gelebilirsen. Uzak.
Merhaba.
Ne haber kanka?
İyidir, senden ne haber?
İyi vallahi.
Kimle konuşuyordun sen?
Kimle oğlum? Evimde bir tane hayalet var, onunla konuşuyor olacak değilim ya. Hatta işi daha da abartıyorum. Evimde bir hayalet var, yatak odamı sabah sabah ormana çevirdi. Beni de Tarzan yaptı diyecek halim yok ya.
Aman aman aman, sabah zırvalığın üstünde yine. Ha, ben de bu apartmana yeni taşınan kadıncağıza yardım ettim biraz.
Yeni taşınan kadıncağız mı? Niye kadıncağız?
Kadın dul. Yani tek başına, kimsesi yok.
Oğlum insanlar tek başına olunca cağız eki mi alıyor? Şimdi ben dolum Mazhar cağız mıyım? Sen tek başınasın, müfit ceyiz misin? Şimdi bu masa cağız mı? Yastık böyle tekken yastık cağız mı?
Neyse kankacağızım, ben kaçıyorum. Elektrik, su ve köprü fatura cihazlarını yatırmam lazım. Sen stand-up'ına bensiz devam et. Görüşürüz kankacağızım. Kankacağızım.
Güle güle kıpraşımlı ve telekomünikasyon harikası kankam benim, güle güle.
Bana bak, sen dulsan ben ne oluyorum peki?
He. Ne olacak, sen merhumesin, ölüsün sen, ölü. Yani ben bu tarafın duluyum, sen öbür tarafın dulusun. He. Kapı çalıyor. Kim o demiyorum ve hemen gidip kapıyı açıyorum.
Sen yorulma aşkım, ben açarım kapıyı.
Huhu komşu. Ben apartmana yeni taşındım da varsa bir elektrik süpürgesi rica... Zeynel? Sen Zeynel'sin.
Neynel?
Zeynel.
Vallahi hanımefendi ben burada herhangi bir Zeynel göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Zeynel. Zeynel.
Ne?
Ölmediğini biliyordum.
Ne Zeynel ya? Ben Mazhar'ım, Mazhar Zeynel değilim.
Hop hop, ne oluyoruz be? Bir dakikada sana asıldı, görmüyor musun?
Görüyoruz be.
Hayatım burada oturuyorsun ha?
Evet, ben burada oturuyorum ama adam Zeynel değil. Zeynel, Mazhar'ım ben ya Zeynel.
Zeynel'im. Zeynel'im.
Allah Allah Allah, Zeynel diyor.
Zeynel'im. Buldum seni.
Ya Zeynel değilim, Mazhar'ım. Ev benim, bu benim ev. Ev benim ama Zeynel değil, Mazhar'ın evi.
Zeynel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El